Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun adı Gogo videosu olacak arkadaşlar. Yani köpek, e, şu görünüşten köpek. Yanımda şu anda tanıtım videosu olacak. Şöyle çok tatlı bir tane Gogo köpeğim var. Şöyle şunu çıkartayım. Bu da tasması. Şöyle arkadaşlar çok tatlı. Ee, burada böyle tasması var. Burada ne yazıyormuş? Trif Fri, frifif bir şey yazıyor. F R F F R F Frif diye bir şey var. Şöyle çok tatlı. Şurada tasmasının arkasında şöyle bir tane takılan yer var. Burada da böyle bir tane şu düğmeye basıyorsunuz. Burada bir tane kalp düğmesi var. Onu böyle basarak şuraya böyle takıyorsunuz. Güzelce. Ve gezdiriyorsunuz Gogo'yu. Dışarıda da gezdirebilirsiniz. Evde de gezdirebilirsiniz. Size bağlı bir şey. Ee, burada kulakları burun, e, burada ben bunun tabii iplerini kestim. E, bu böyle hiç açılmıyordu. Hep böyle kalıyordu. Yani şöyle açılmıyordu. Ben burada böyle ipler vardı dikili. Benim bu ipleri açtım böyle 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 kalk, kalkabilsin diye. Böyle daha da güzel oldu bence. E, sonra arkasını çevirdiğimizde arkadaşlar tabii ki de tekerlekleri var. Giderken böyle şu hareket ediyor buraları. Şöyle burada tekerlekler var. Bak tekerlek ederken bunlar da hareket ediyor. Burada da arka tekerlek var. Burada da hmm, üç M yazıyor. Off on yazıyor. Bakın. Böyle ses çıkartıyor. üç off da böyle dönüyor. Geçen insanlar böyle havlıyor. Hiç hareket etmiyor. Burada da geziyor, böyle yürüyebiliyor. Görebilirsiniz. Şöyle hareket ettim. Bakın arkadaşlar hareket ettim. Çok, çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, kedi, kedi, kedi videosu da çekeceğim. Yani bu böyle kedi videosu da çekeceğim. Şimdi arkadaşlar kameramızı şu, şu tabureye buraya koyacağım. Çekeceğim ve buradan geliş geliş gidiş yapacağım. İlk önce bekleyin. Şöyle önümüzü alalım. Bakalım sıcak mı bilmiyorum. Olursa olacak. Şöyle. Olmuyor mu? Şöyle dönsek. Aynen böyle. Böyle de çok karanlık oluyor böyle. Böyle iyi olabilir de arkasına bir şey koymam gerekiyor arkadaşlar. E şöyle bir şey koyacağım. Şöyle. Şöyle yere bakması. Bakalım. Şu anda balkondayım. Şöyle olsa. Şu anda yanımda terlikler var. Terliklerle bir şey yapmaya çalışıyorum. Şu terlikleri alalım. Şöyle. Olmadı. Tekrar makas.
Bunlar burada kalsın. Bence arkadaşlar en iyisi. Hı? Oldu, burası çok iyi. Şimdi Gogo'muzu aldık arkadaşlar. Buraya böyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Hmm. Ona getirdim. On yazıyor. Arkadaşlar takılışını göstereceğim. Şimdi şöyle birazcık şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar e, ben şu, şu ucunu aldım. Buraya böyle basıyorum. Şöyle alıyorum. Taktım. Arkadaşlar şimdi e, dur Gogo'muz dursun. Şu anda burada e, böyle düğmeler var. Bakın şu an ben bastığımda yürüyor. Bakın. Ben düz yapayım. Bakın arkadaşlar. Şu an şu ileri düğmesine basıyorum. Hala basıyorum. Şu anda yoruldu, hareket yapıyor. Bakın. Şuradan şöyle yapayım. Bakın. Pili var arkadaşlar. Pille gidiyor. Döndürelim. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Gogo. Şimdi size yürüyeceğim. Geleceğim sizin yanınıza. Şimdi şimdi yanınıza geliyorum. Bam bam. Arkadaşlar çok tatlı. Ben bu Gogo'yu çok seviyorum. Tabii de gerçekten yani e, oyuncak bir şey. E, ama fiyatta ben bunu kaç T L aldım şu anda hiç hatırlamıyorum. Ben bunu küçüklükten almıştım. Hala kaldı. Şöyle şu kulakların şuraları böyle lüle lüle. Çok tatlı. Bir kere daha gidip gidip gelip gidip gelip yapalım. Şöyle. Hatta bu tarafını nasıl çekeyim bak. Arkadaşlar bak. Şimdi size bir şey göstereceğim. Gogo'yu e, benim tarafıma sağ tarafı sizin şu anda bu sol oluyor ya da şöyle bastığımızda Gogo'muz bu tarafa doğru gider. Ama böyle tutup sonra öbür tarafa bastığımızda yürümüyor. Şöyle bu tarafa gider. Üç tane düğmemiz var. Geri yok. İleri, ay ileri, sağ, sol. Tek var. İleriye bastığımda ileri gidiyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi size yürüyüşümüzü, yürüyüş yapabiliyorsunuz. Parka gidip parkta da gezdirebilirsiniz. Benim arkadaşım köpeğin yanına götürdüm. Köpek arka, benim köpeğim, arkadaşım köpeği e, Gogo'yu kö gerçek köpek zannetti. Korktu falan. Böyle şu ipler var arkadaşlar. Burada kablolar var.
Bunları atıyorum. Dönelim. Bu taraftan dönelim. Dön Gogo. Gogo dön. Hı? Düz. Şöyle. Böyle arkadaşlar böyle tutarak tasmamızdan basabilirsiniz. Bu böyle çektiğiniz anda gidemiyor. Şöyle sıkıştı. Şunu şöyle yaparak. Merhaba. Arkadaşlar şimdi şu kremimizi şöyle alalım. Hı. Arkadaşlar şimdi ben bunu alalım. Arkadaşlar ben bunu kaç kaç e, dur bir şöyle tutalım tasmamızdan. Ben bunu kaç tane aldım bilmiyorum ama e, böyle geçiyordum arkadaşlar, oyuncak şeyden almıştım. Oyuncaktan geçiyordum böyle. Havladı bir şey. Yani ben bilmiyordum, böyle paketin içindeydim. Ben havladım böyle, oradan geçtim zaten, hissediyor buradan geçtiğimi. Bakın. Kapattım. Bakın sevdiğimde havlıyor. Dokunmadım. Dokunmayalım bakalım ne olacak. Hiçbir şey yapmıyor. Sevdiğimde. Gogo. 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 Ay, avladın mı sen? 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 Çok tatlı arkadaşlar. Şöyle. Adı da ben adını Gogo. Zaten Gogo olduğu için şurada tasması var. Çok tatlı böyle e, pembe tasması var şurada. Pembe, pembeden daha da güzel. Ağzı şöyle, tabii de yemek denince yemiyor. Yemek zaten yiyor. Şu tekerlekleri var işte. Şurada bir şey var. E, şurasında açma kapama düğmeleri var. Pil var. Burada pil, pil koyuyorsunuz. Pili şu anda çok acil. Ee, arkadaşlar yine tasmamızı göstereyim. Ondan parlıyordur belki. Şöyle düğmelere basarak yönetebiliyorsunuz köpeğimizi. Sağ bak. Sağ sol sağ sol ileri ama geri yok. Şöyle kulakları çok tatlı. Ben bu fiyatını bilmiyorum gerçekten. Gözleri kırmızı.
Damla gel, yemek yiyeceğiz. Gel kızım gel.
Gözleri şöyle. Arkadaşlar annem geldi. Özür dilerim. İyi, şöyle çok tatlı. Annem geldi arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle çok tatlı bir tane Gogo. Ee, şu şuralarında tüy, tüylerini öyle tarayabiliyorsunuz kendi tarağınızla. Arkadaşlar e, beni bizden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ee, ya, e, başka videolarımda görüşmek üzere. Bana e, görüşmek üzere arkadaşlar. Ba, e, bana abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı takip etmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.